Ne yapacağını şaşırdı. Sen de evladıysan o da evladı. Onu da tutacak. Sen de ona göre davran biraz.
Ne dedin Hüsnü Hanım?
Benim gidecek yerim yok diyor Mesut. Aslı ki evden kovdu. Evi
Ay çok tatlı.
Anne.
Efendim?
İkisi kavga etti sürekli.
Benim oğlum beni de öptü. Aferin oğluma. Aferin sana anneciğim.
Didi.
Ay çok tatlı. Ay ay. Hadi bir hopla da onu zıpla. Of, aferin. Evet. Aferin sana oğlum. Hop. Hop. <laughs> Muhammed Hamza eliyle onu bastıramadığı için ayağıyla yapıyormuş. Hoplatarak öttürüyor. Aferin oğluma. Aferin benim zeki oğlum.
Bu. Bu.
Sen de oğlumsun, o da kızım, mecbur gelip
Allah Allah. Mesut, yarın öbür gün evleneceksin. Çocukların olacak. İki tane çocuğun olursa böyle ayırır mısın yani?
Ayırma değil. Kardeşin, kardeşe saygısı, sevgisi olduktan sonra sonuçta ben ondan büyüğüm. Onun konuştuğu bazı kelimeler benim ağır ağır zoruma gidiyor. Allah Allah, 30 yaşında bir insan. Yılmaz abi.
Ya 30 da olsan, 50 de olsan.
Karşındaki kişi daha 20 yaşında.
Anneniz aranızı istiyor.
Efendim? Evet, bebekle birlikte yapacakmış Muhammed Hamza. Aferin.
Ama beni orada yani karşı karşıya getirmesin. Benim anneme demek istediğim o.
Annem ne yapsın yazık? Nasıl getirmesin kadın?
Düşünceyi bırak oğlum.
Düştün mü sen?
Yazık o kadar yıpranmış bak. Değil mi? O ne yapsın efendim bak sen.
Vallahi Hüsnü Hanım haklı ama kadıncağız arada kalmış evlatların arasında. Bir Hüsnü sen biraz yani.
Tamam, yavaş. Ayağın ağrır, yavaş yap.
Canım, canım, anneniz arada kalıyor.
Oy oy, dikkat et anneciğim. Papişin mi ağrıdı senin?
Amca sorar mısın? Bu kardeş konusunda çıkan
Aferin.
Öyle değildi.
Aferin sana, akıllı olma.
Yada. Yada.
Abo, koltuğun altına mı gitti? Abo, koltuğun altına. Evet. Ördek gitti mi? Hadi al bakalım onu. Kumandayla alabilirsin. Bak şu karşıda kumanda var ya. Evet. Hadi al bakalım onu. Bunun içine ne olmuş?